Tabletlerimizi açalım. Tabletlerimizi, telefonlarımızı açalım.
Suzan'ın çantasını kaldırsa iyi olur.
Bir daha çek bakalım.
Sileceğim.
Şey,
Şöyle şuradan galeriye girelim.
Yapacak bir şey yok. Böyle tabletleri alıyorsunuz.
Bastık bak.
Böyle mi taşıyacağım?
Ekran geliyor.
Evet, orada.
Burada çöp kutusuna taşı var.
Dışarıda. Taşı diyeceğim.
Aynen orada. Aynen o şekilde.
Üç, görüyorsunuz ya, üç nokta var. Burada duvar kağıdı olarak ayarla yazıyor. Görüyor musun? Hemen ikinci sırada. Oraya böyle tıklıyorsunuz. Seni torunun yerine koydum da şimdi değiştireceğim. Bu eğitimler sonucunda yaşlı kadınların dijital yetkinliğini geliştirmeyi, dijitalde verilen hizmetlere kendilerinin ulaşabilmesini sağlamayı hedefliyoruz. Aslında onlara hani nasıl öğreneceklerini öğretmeye çabalıyoruz. E-Devlet'te te girip kendileri H E S kodlarını alabilecekler ya da hastane randevularını alabilecekler ya da e, dijital bankacılık kullanıyormuş birçok e, yaşlımız ama hani kendileri yapamıyorlarmış, çevresindeki kişilere yaptırıyorlarmış. Bu ne kadar güvenli, onu da tartıştık burada hep birlikte. Onların hepsini kendileri yapabilecek duruma gelecekler.
Gel, tıkla ona bas. Şu an çektiğin hepsi burada bak.
O fotoğrafları
Bunları silebilirsin.
Bazı zaman elimiz titriyor.
Titrer.
Kaydır.
Evet, öyle oluyor.
Ha bu ne ha bu nedir?
Şu an bu video.
Burada öğrendim, burada hiç telefonumu bir açma kapamasını biliyordum. Başka hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi Allah'a şükür hocalarımızdan Allah razı olsun her şeyi öğrettiler bize. Resim çekmeyi, ne bileyim her şeyi öğrendim. Daha da öğreneceğiz.
Bu benim kendi sayfam.
Uygulamaları bulacağız.
Hani kimi yapacaktın? Ha onu.
Tamam. Çok da gülmeyeyim.
Sizin öğretti Atatürk var. Şu anda
Muratpaşa Belediyesi'ne her şeyden önce çok teşekkür ederim. Bizim gibi yaşlıları düşündüğü için. Burada mesela şu an ben fotoğraf çekip kamerayı değiştirmesini bilmiyordum. Onu öğrendim. Ondan sonra ayarları pek bilemiyorduk. Oradan giriyoruz. Şimdi girmeye çalışıyoruz ayarlardan. Fotoğraf çekmeyi WhatsApp'tan mesela çekip atmayı öğreniyoruz. Ben E-Devlet'te bir sorunum var, çözemiyorum. Oğlumu görünce yalnız yaşadığım için her zaman gelemiyor. Herkesin kendine göre işi var. Annem E-Devlet'e bakabilir misin diyorum. Bakıyor ama ben onu kendim bilsem gider kendim çözerim. Mesela şeylerimi, elektrik su paralarımı ödeyemiyorum, bilemiyorum. Bank şeye gidiyorum, bekliyorum veya çocuklarıma var ediyorum. Çok güzel bilgiler alıyoruz gerçekten. Çok teşekkür ederim herkese.
Bu oğlumuz hangisiydi?
Tamam.
Kendini görebiliyorsun değil mi?
Play Store'a gel.
Süper çıkmış.
Evet, ben de sizi çekeyim.